Sana bakınca zeki ve kendine güvenen birini görmüyorum. Korkak, ukala, değersiz bir çocuk görüyorum. Ama sen bir dahisin, bunun farkındayım. Kimse duygularının derinliğini bilemez. Ama sen sadece bir resme bakıp benim hakkımda her şeyi bildiğini sandın ve hayatımı yorumladın. Anlıyorsun değil mi?
Bazı şeyleri anlatamazsın, içinde yaşar ona katlanamazsın. Unutmak istersin olanları, karakterin el vermez yapamazsın. Mutlu gibi görünmek kolaydı hep, her gece yarısı derin bir kasvet. Bir zamanlar sırıtkan bir surat, şimdi gülümsemeye bile mi hasret? Tanrım lütfen al zamanı geri, eskiye çocukluğuma beni hapset. Bazen diyorum salla zamanı, olmuyor işte geçmişe nefret. Duyduğun anda siliniyor her şey, intikam hırsı içimde yüksek. Kolay yoldu bak hayata küsmek, benim tarzımda acılara gülmek. Dünya dönüyor dönecek de, herkes bir gün ölecek ve madem bu kadar basit bir dünya, neden aklınız hep kötülükte? Bir yağmur tanesi kadardın hep, varsın yoksun belli değil. Sen nefretimi kazandın anne, hayırsız oğlun suçlu değil. Herkes evinde uyurken ulan bu adam dışarıda yalnızdı. Baharı da göremedi gençliğim, benim içimde mevsim hep kıştı. Bazen iyiye gider gibi olsa da dertler en başa sarmıştı. Her şeye rağmen affetmem seni, yaptığım en büyük yanlıştı. Lan mutluluğumu aradım fakat bana cefanın en hası kalmıştı. Hüzünlüydüm hep geceler boyu, farklı geçen bir gün olmazdı. Ne zaman olumlu bir karar alsam elimden tutan olmazdı. İnsan olmayı beceremeyenler adam yerine bizi koymazdı. Olan biter kalan gider, yaşam biter, bakamazsın geçmişine. Gelecekten de bir umut kalmamış, siktir et ve koy götüne. Neyse ne dostum, anlattıklarımın hepsi de size ders olsun. Ben hislerimi aktardım buradan, tüm mutsuzlara selam olsun.